Evet arkadaşlar. Bir tane gök uçuracağız bugün. Murat Elfidan kardeşin hediyesi. İnşallah Hakan kardeşin de hoşuna gider de uçururuz.
Her geldiğimizde başlarına bir şey geliyor ama.
İnşallah aldırmayız. Daha dünden bir tanesini aldırdık.
Evet sevgili dostlar. Değerli YouTube izleyicileri tekrar beraberiz. Bak şunu kuşu bırakışına bak. Hastayım sen şu kuşu bırakmasına.
Ne güzel işte bak bıraktım bak şuna bak.
Kuşu var ya sıkarak bırakıyorsun ya. Sakin bırak kuşu yere. Evet arkadaşlar kuş yerde.
Gel gel gel.
Bir tane boz erkek olması lazım.
Erkek erkek.
Erkek değil mi?
Erkek. Zaten o iki tane verdi. Bir şey verdi. Onu atmaca aldı. Bir çikolata var ya.
Evet.
Çikolata verdi. Onu atmaca aldı. Bir bu kaldı. Gel.
İyi hadi kaldır bakalım.
Gel. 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 Hadi.
Ön tarafa çıktı. Ön tarafa çıktı.
Geç lan.
<laughs> Hadi bakalım.
Niye kalkıyor ya?
<laughs> Tam da güneş vuruyor gözüme ama aldı yani.
Yok. İki de normal 5-6 tane kalkıyor da.
Biraz rüzgar çok bugün ya.
He.
Ya rüzgarlar dinmedi gitti. Bir tane de orada patladı rüzgardan. Şöyle.
Normal 5-6 kalkıyor. Yani şaka demiyorum gerçek.
Çok rüzgar var ama işte bakalım hayırlısıyla. Evet.
5-6 normal kalkıyor.
Emeğine sağlık şimdiden.
Sağ ol kardeş.
Geliş seferlerinde inşallah görüşürüz diyelim.
Sen de Allah razı olsun.
Kuşumuzu şöyle uçuyor tekrardan gösterelim. Altında kuş serdiğimizde şöyle çekmeye çalışacağız.
Yani kuşun da 2 aylık var mı özgeçmişi?
Bilmiyorum ben. Murat.
Gel sana beraber getirdim ya.
He 2 aylık, he 2 ay. 2 aydır uçuyor yani.
2 ay yani en fazla 2 ay. Baksana o da rüzgara bakar.
Orada patladı. Rüzgar kuşu mahvediyor ya.
Ama yok ki kuşa güvencim var ya. Sen hiç sorma. Bak sen istedim. Buna var ya aklın durur.
Tamam.
Eğer yalan söylemiyorum.
<laughs> Tamam canım, göreceğiz hep beraber.
Ha, yani bak gel inşallah atmaca almaz.
<laughs> Evet arkadaşlar görüşürüz.
Daha dün atmacaya verdim. Senin verdiğin birini. O en güvendiğim kuş vardı ya. Diyorum o ikisi de birinde daha dünden verdim işte gitti.
Evet. Sen de burada atmaca var. Benim orada kesildi ya.
Var var. Bir tane dadandı. Belki 10 tane aldı yani.
Senden alsın bizden almasın o zaman.
He?
<laughs> Evet görüşürüz arkadaşlar abiler.
Hadi görüşürüz abi.
Evet kuşları çıkarken bir tane yukarıda patladı. Ne yapacak bakalım.
He.
Evet bir tane geldi arkadaşlar, kaçırdık. Yandan geldi. 10-15 metre gitti. Evet kuş arkadan geldi yine.
Evet. Ama iyi gitti ya.
Aferin.
İyi.
İyi yine 10-15 metre arası gitti.
Çektin mi?
Çektim de sonradan arkadan geliyor, önden geliyor dedim, arkadan geliyor, yandan geliyor, göremiyorum.
Bunlar hep karşıdan geliyordu ya.
Rüzgar var ya, rüzgar etkiliyor hayvanı ya. Kuşumuz daha uçuyor arkadaşlar. Çayımızı da içeceğiz. Çay da yapıyor.
Hay Allah.
Odunda çay şey ne semaverde çay odunla.
Kardeş, dünden gelseydin kebap vardı.
Kebap olduğu zaman çağırmıyorsun ki zaten.
Ciğer kebap vardı vallahi.
Olduğu zaman çağırdığında gelmedik mi?
Öyle demesen iyiydi ya. Niye?
Çağırdın gelmedik mi? Bak video çekiyorum.
Tamam.
Söyle bana. Çağırdın gelmedin mi?
Doğru söylüyorum ben.
Ya.
Ama şans da var. Ben geldim, hazır da her şey.
Ya geçeceğin o işi ya.
Ormandan geldim vallahi.
Geç ya.
Bir tanesini bir tane alayım diyorum 700 euro.
Evet kuşumuz geliyor ama es geçti. Şöyle geçti gitti. Rüzgardan bayağı etkileniyor kuş. Evet gene orada patladı. Rüzgardan kuş gidemiyor arkadaşlar. En az bir 5 veya 6. oldu rüzgardan patlaması. Çok rüzgar var Durmuş abi. Rüzgardan çok patlıyor hayvan dışarıda ya. Şu ağaçları bilmiyorum görebiliyor musunuz? Karşıda ağaçlar var. Nasıl sallandığını, kavak ağacı. Kuşa da hata bulamıyorum. Durmuş abi sen ben ne zaman çağırsam buraya mutlaka bir sıkıntı oluyor ya.
Hatırlıyor musun birinde o yağmuru?
He bir kere geldik yağmur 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 yağmur. Bir kere çağırdın kuş 2 saat uçtu bir sefere girmedi.
Ama
Bu kuş da girecek de çok şey var. Rüzgar var, rüzgardan giremiyor.
kardeş sen şimdi şovu az sonra seyret. Şimdi görsün.
Aa bu da fragmanlar diyorsun ya.
Daha ısınmadı kuş. Daha bir de patlıyor, yüksekten patlıyor bak. O daha bir engine insin bak sen şimdi.
Rüzgardan ya. Geliyor bakalım dur.
Bak şey bak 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 çek şimdi.
Geliyor. Abi
Ben sana söyleyeyim, sen o yerden de değiştir. Seni görüyor belki orada.
hayvan rüzgardan giremiyor giremiyor.
Kardeş sen buraya gel, buraya benim buraya gel.
Evet, bir tanesini kaçırdık arkadaşlar, gidiyor.
Evet.
Vur. Vuramadı. 4 takla bir 15 metre falan gitti arkadaşlar. Dediğin gibi ısınmaya başlıyor yavaş yavaş ha.
Baba daha gel bak şimdi. Bak şimdi.
O yukarıda şimdi yüksekte.
Bak bir enginlese bak geç kaldı.
Yüksekte yüksekte.
Böyle geliyor işte bak. Normal var ya oradan bak. Şu binanın oradan geldi mi bak şu bina ikinci bina var ya.
Evet.
İki binanın oradan öte sıktı mıydı çekmeye başla.
Yine göremiyoruz ki kuşu. Sen beni buraya tutturdun.
Ya işte görürsün ya oradan kuş görünür belli olur ya.
Evet gene geldi. Gene kaçırdım lan kuşları. Şunları çıkartacağım diye şuradan.
Tam çekecek zamanda.
Vallahi tam çekecek zamanda senin bu kuşların yüzünden. Evet geldi bir tane.
Geldi.
İnecek. Kuş yerine indi arkadaşlar.
Abi gözünü aydın.
Bir taklayla indi kuş ama ağzını açmış. Şöyle görün.
Gelirse gözünü.
Çok sıcak hava. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bugünlük de bu kadar Durmuş abi.
45 dakika olmuştu yine ya.
45 dakika falan oldu ama işte çok patladı ya rüzgardan.
Aynen.
Kaç sefer? Ben dedim en az 10 tane saydım rüzgardan patladığını.
İnşallah. Kardeş.
3 tane falan buraya geldi.
İnan ki bir şeyini vermedi vallahi.
Tamam, bir rüzgarsız bir havada bir yine çekeceğiz.
Yani
Uçacağım başka var mı?
dur 5 dakika seninkileri bir uçuyor.
Evet, durduralım. Bir tane daha kuş kalacak.
Zaman var.
Bunun devamında hemen onu izleyelim arkadaşlar.
Kendi kuşlar ya.
Evet arkadaşlar, bir tane daha yere koyduk. Böyle bir kuş daha var. Bunu da bir kaldıralım. Şöyle. Bak. Şşt. Evet, düz kalktı bu. Kızmış ya kuş. Kuş kızmış. Bakalım ne kadar uçar, ne yapacak. Bu tam iyi değil diyor ama bakacağız.
Biraz da kalksın.
Aha. Kondu. Vay namussuz vay. Ne oldu? Çok maç bıraktın hayvan. Ne yaptın ya? Şşt.
Yok, yemini de veriyorum.
Yürü. Uçmaya niyeti yok bunun abi, ben sana söyleyeyim.
Şerefsiz.
Şöyle yapalım da. Çok kızmış ama bu kuş ya. Çok kızmış hem de. Evet arkadaşlar, bunun da pek uçmaya niyeti yok. Ben bunu uçmaya niyeti yok. Ben sana söyleyeyim. Zorlamayalım. Hava da çok sıcak. Onun da etkisi olabilir.
Gel bakalım gel. Çatıya matıya atar bunlar da.
Yok atmaz lan. Ne atacak? Soğuk. Hayvanın gözü yerde. Ya çok aç.
Yok ya, yemini verdim ya. Gel bakalım gel otur şuraya.
Evet, ısınıyor bakalım. <laughs>
Gel otur yemeğini ye. Olmazsa cücükler uçurur. Gel sana bir herse indireyim gel.
Evet, geliyor.
Soğutma.
Evet, indi arkadaşlar. Taklasını vurdu, indi. Kuşun uçmaya niyeti yok.
Şu cücüğü de kaldırayım, cücüklerin önünü kaldır.
İyi hadi cücüklere bir devam edelim. <laughs> Evet, şimdi yavruları kaldı. İki tane yavruyu kaldırdı.
Bunu kaldıracağım.
İki tane mi yavru kaldı?
He.
Kaldır ben. Bunu onun yanına kaldır. Ne yapacak?
Alırsa hiç para atmayacağım ha.
Ağzını açmış ya hayvan, baksana ya. Kuşları görünce coştu ama ağzını açmış hayvan ya.
Hiç para atmayacağınızsa bunu alsın.
Bunlar boz, benim verdiğim bozlar mı?
He, senin ver.
O bir verdiklerim hepsi gitti ha.
He, bunları.
Vay namussuz vay.
Verip de 2 tane verdim lan.
Nasıl iki tane verdim lan? Ben sana 4-5 tane kuş verdim.
Yok, 2 tane verdim.
İkisi de ben.
4 cücük verdim kardeş ya.
He tamam işte 4 tane verdim.
He, 3 tanesi benim yüzüğü takılı. 2 tanesi gitti işte.
Neyse evet arkadaşlar.
Gel gel ya şu sotma gel gel buraya.
Şöyle yavrularımız uçuyor. Şöyle yavrularımıza şöyle bakalım biraz.
Tam işte o verdiğin yavru teke al dedim işte. Atmaca aldı gitti.
Neyse daha büyüyor şimdi.
Gel şunu da çek gel herse herse.
4-5 tane daha evet yememiz de burada bir şeyler yapmış. Ne bunun ismi?
Kardeş bu da herse.
Hersemiz arkadaşlar.
Tavukla dövmeden yapılıyor.
Dövme dediği artık böyle yarma mı oluyor?
Ha aynen.
Yarma oluyor değil mi?
Bazısı yarmadır, bazısı şeydir böyle şeyle dövüyoruz.
Ekinin ikiye bölünüp nasıl oluyor? Bir şey oluyor.
Öyle bir şey oluyor işte.
Yıkanmış mı oluyor? Bir şey oluyor. Evet mevzumuza dönelim. Yavrularımız orada uçuyor. Şunu da yanına kattık ama o da ağzını açmış.
Açsın o daha çok iş yapar. Gel otursana şuraya gel gel.
Dur ya video çekiyorum ya.
Bak şimdi bak.
Baksana.
Bak ona bak şimdi bak. Yarım metreye kadar iner bak şimdi. Eğer o kuş var ya o istiyor.
Hangisi?
Ak kuyruk.
Ya yok. Hayvan pek uçmaya hevesi yok bugün. Gözü yerde.
Ya belki de şey ola rahatsız olabilir ya kuş yani.
Gözü yerde baksana. Gelip çekmesi falan güzel gidiyor da baksana.
Bak görüyor musun bak bak. Kuş tazı gibi gidiyor ya.
Vallahi çekmesi falan iyi acayip gidiyor. Şuna bak. Vay şerefsiz vay. Deminden niye indin böyle? Gidişi acayip rahat uzun, uzun gidiyor ha.
He. Diyorum ya sana. Rahatsız olabilir belki ya.
Neyse şöyle azıcık daha çekeyim şunları şöyle. 5 dakika daha. Ondan sonra arkadaşlara veda edelim.
Ya şimdi kuş açılırsa o gezer de yüksekten de geziyor geri gelir de.
Yavrularla beraber antrenman almış oluyor en azından. İyi.
Bak aslında az önce uçamıyordu bak gördün değil mi?
Aynen.
Şimdi bak yavrular yanına.
Yavruların yanına gelince şeye geldi. Zevke geldi. Yavrular çevirmiş ama.
Ya çevirdi yavrular ya. Ben sana diyorum. Öbürü bundan sonra şeydi. Tek al dedim onu. Bak görüyor musun? Yavrular bile çek.
Baba gidişe bak nasıl gidiyor. Rahat gidiyor la. Gidişi aferin la. Allah acayip rahat gidiyor ha gidişi o ak kuyruk. Aferin. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Evet Durmuş abi. Bir şey diyor musun?
Ya çıkacağız uçuyor.
<laughs> Daha çekeceğiz. <laughs> Allah oldu.
He.
Videoyu kapatacağım. Tamam izleyelim yine.
Şimdi o gelir az sonra. Kapatma sen.
Videoyu kapatayım. Kapatmayayım. İyi hadi kapatmayayım biraz daha.
Yok yok gelir ya. Şu az sonra gelir o.
Tamam. Evet geldi bir tane.
Bak görüyor musun abi?
Aferin lan vallahi gidişi iyi ya.
Bak bak daha gidiyor bak bak bak.
Rahat gidiyor vallahi.
Gördün mü bak. Daha gidiyor. Bak bir şeyden yuttu bak.
Korktu. Korktu. <laughs> O yavruların zevkine mi gidiyor bilmiyorum da bayağı gitti.
Nein gidiyor normalde ya.
İyi hadi bakalım geldiğinde böyle birkaç tanesini çekeyim. Vay namussuzu kaçırdık gene gitti nereye lan. Şuna bak aferin.
İndi mi?
İyi gidiyor ha.
Ya baba şimdi bak şimdi. İnmez inmez inmez.
İndi ama.
Çek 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 çek.
Yoruldu yoruldu.
Çek çek. Bak şimdi daha.
İnecek inecek kardeş inecek.
İnişini bari çekelim, nasıl inecek?
Zannetmiyorum ineceğim. Bak ben çek şimdi.
Aferin.
Yok yuvanın önüne inecek.
İndi, aferin. Evet arkadaşlar.
Ağızlarını görüyor musun?
Yavrular dinleyip ağızlarını açmışlar. Bir 15 dakika falan uçtular. Hava çok sıcak. 26-27 derece. Nemli bir hava. Almanya'da böyle bu sıcakta kuşlar uçmuyor maalesef. Şöyle göstereyim. Bu da ağzını açmış. Evet, videomuzu bitirdik. Son cümlelerini alalım.
Bitirdin mi?
Evet. Teşekkür ederiz.
Kardeş senin şansın, ne yapayım? Ben kuşuma güveniyordum ama sen ne zaman gelsen bir şeyler çıkıyor yani. Ben ne yapayım? Ben zevkle kuş seyrediyorum burada vallahi.
Tamam valla rüzgarsız bir havada bir izleyelim bunu bir daha.
He. Yani şu kuş var ya, yemin ediyorum sana vallahi diyorum ya. Demek ki kuşu seyredeceksin, yani seyrettireceksin. Dışarıya o zaman yarım metre iniyordu değil mi ya ben sana?
Ya bugün birçok rüzgar var, bir de sıcak hava.
Havadan bence baskın hava var ya.
Baskın bir hava var aynen. Diyor mu bir şey, diyor musun?
Neyse.
Ne diyorsun?
Yok kardeş, herkese selamlar, saygılar. İnşallah bir dahakinde.
İnşallah. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamlar, saygılar.